Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda Osmanlı fetihleri üzerine konuşacağız. Fetih ne demek? Osmanlılar fetihten neyi murad etmişlerdi? Ne yapmak için fethediyorlardı? Sadece bir toprak genişlemesi miydi fetih, yoksa fethettikleri topraklar üzerinde bir medeniyet inşa etmek üzere mi fethediyorlardı? Genelde Osmanlı fetihleri şu şekilde anlatılır. Osmanlılar Bursa'yı fethettikten sonra bir taraftan Anadolu'da, bir taraftan Balkanlar'da genişlediler. Sonunda İstanbul'u fethettiler ve ondan sonra Avrupa'ya doğru bir yayılma oldu. Ama Viyana kuşatmasından sonra adeta bir balonun sönmesi gibi Osmanlı söndü ve içine kapandı, çöktü, parçalandı. Bu Osmanlı fetihlerini karikatür haline getirmenin bir yolu olmalı. Halbuki Osmanlı fetihlerinin gayesi daha çok toprağa sahip olmak gibi bir ihtirasla, bir hırsla herhalde açıklanamaz. Nitekim Kanuni Sultan Süleyman Bali Paşa'ya yazdığı mektupta bunu ısrarla vurguluyor. Bali Paşa onlarca kale fethettiğini ve bu kaleyi kendi emeğiyle aldığını söylüyordu. Ama Kanuni Sultan Süleyman ona ben fetheyledim demeyesiz. Fethedilenler Cenab-ı Bari'nin bize nasip ettiği başarılardır. Dolayısıyla ben yaptım demeyeceksiniz. Bu bana nasip oldu diyeceksiniz diye ısrarla vurgulamıştı. Gelelim son dönemde bu defa 5. Mehmet yani Reşat, Sultan Reşat askerlerine Balkan Savaşları çıktığı zaman şöyle bir beyanname yayınlamıştı. Vurun, kırın, öldürün, ne olursa olsun vatanı kurtarın değil. Siz bir misyonla yükümlüsünüz. Bir dava erisiniz. Dünyaya bir Müslüman nasıl savaşır bunu göstermekle yükümlüsünüz diyordu. Bu çok önemli bir husus. Demek ki Osmanlıların gözü toprakla işte kıtaları fethetmekle değil, insanlığa insanca muamele etmekle, bu görevi insanlara göstermekle kendilerini yükümlü görüyorlardı.
Fetih ne demek zaten? Fetih açmak demek. Adeta bir perdeyi tutup açmak. Neyi açmak? Hakikat ile insanlar arasındaki engeli kaldırmak. Buradaki açmak, o insanların hakikati görmesine mani olan engeli ortadan kaldırmak demek. Bu engel nedir? Onların hükümdarıysa, kralıysa, yöneticileri ise, lordlarıysa onların bertaraf edilmesi demek. Nitekim özellikle Osmanlı fetihlerinde bu husus çok öncelikle ortaya çıkar. Herkes kendi kanununa göre, kendi dinine göre yaşamak üzere serbest bırakılır Osmanlı fetihlerinde. Dolayısıyla fethin gayesi tahakküm etmek, o insanların hayat biçimine müdahale etmek, o insanların inanışlarına bir darbe indirmek, onları sömürmek değil. Bu Avrupa'daki sömürgecilikle bu bakımdan tamamen ayrılır Osmanlı fetihleri. Nitekim Macaristanlı alimler bugün işin içinden çıkamıyorlar. Osmanlı Macaristan'ı niçin fethetti? Niçin 1,5 asır burada kaldı? Biz anlayamıyoruz diyorlar. Neden mi? Çünkü 150 yıllık gelir gider tablosuna bakıyorlar Macaristan'ın ve hiçbir yıl Osmanlı verdiğinden daha fazlasını alamamış Macaristan'dan. Hep daha fazlasını oraya yatırmış. Bir almışsa üç vermiş. Dolayısıyla diyorlar ki madem bu kadar üste para verecekti, Osmanlı niçin burayı fethetti? Biz bunu çözemiyoruz. Bugün gerçekten bir bulmaca haline gelmiş durumda Macaristan'daki Osmanlı hakimiyeti. Başka yerler için de bu rahatlıkla söylenebilir. Bir Yunanistan için, bir Arap ülkeleri için aynı şeyin söylenebileceğini, çoğu yer için söylenebileceğini düşünebiliriz. Dolayısıyla fetihte bir adalet, hukuk ve nizam getirme kuralı vardır. O insanların İslam hukukuna göre yaşamasını temin hakkını onlara vermek, onların insanca yaşamasını sağlamak temel prensipti. Bu gayeyle Osmanlı fetihlerinin gerçekleştiğini görürsek tabii ki sadece bir ideal için savaşmıyorlar. Elbette bu işin ekonomik altyapısı, siyasi altyapısı, beşeri altyapısı pek çok unsuru düşünerek bu fetihler gerçekleşiyor. Böyle bir kağıdın üzerine bir damla zeytinyağı damlattığınızda nereye gideceğini kontrol edemeyeceğiniz bir manzara Osmanlı fetihlerinde göremezsiniz. Yani şu tarafa doğru da biraz gidelim, bu taraftan da 2-3 kale fethedelim, şu taraftan 2-3 şehir fethedelim gibi bir mantıkla bu fetihler gerçekleşemezdi. Bu ancak Mahalle kahvesinde konuşulabilecek bir tarih bilgisidir. Osmanlılar planlıyorlar, programlıyorlar. Hatta Osmanlı Genelkurmayı'nın diyelim ki 1. Murat zamanında bu fetihleri planladığını, nereye doğru gitmek gerektiğini, dışarıdan gelecek tehditlere karşı hangi tarafa gitmenin, hangi tedbirleri almanın önemli olduğunu tartışıyorlar ve muhakkak ki buna göre karar veriyorlardı. Nitekim değerli hocam Halil İnalcık kitabında bunu çok güzel anlatır. İlk Osmanlı fetihlerinin özellikle Balkanlardan geçip Ankara üzerinden Erzurum'a kadar uzanan ve Erzurum'dan Tebriz'e bağlanan o antik ticaret yolunu yeniden canlandırmaya dönük bir proje şeklinde ortaya çıktığını söylüyordu. Nitekim Yıldırım Beyazıt'ın Erzincan'a kadar fetihlerini gerçekleştirmiş olması ve Timur'la bu yüzden çatışmış olması bunun göstergelerinden birisi. Çünkü Erzurum'a, Erzincan'a sahip olmak, Tebriz'den gelen bu ticaret yolunu büyük ölçüde sahiplenmek, büyük ölçüde buna hükmetmek demekti ki Osmanlı Devleti'nin evet başka tarafları olmakla birlikte rasyonel, akli bir temele oturduğunu da görmekteyiz. Bu akli temelde bunun ekonomik altyapısını hazırlaya hazırlaya bu fetihlerin gerçekleştiğini görmekteyiz. Bakın Evranos Bey diyoruz. Gazi Evranos Bey. Bunun ilk Osmanlı fetihlerini, özellikle Kuzey Yunanistan'daki Osmanlı fetihlerini yöneten beylerden birisi, gazilerden birisi olduğunu biliyoruz. Ama bugün artık ortaya çıkıyor ki onun fethettiği yerleri adım adım onun ayak izlerinden gidip takip ettiğinizde her gittiği yerde bir han, bir hamam, bir ticarethane, bir çarşı yaptırdığını, dolayısıyla fetihlerin aynı zamanda maddi boyutunun da oraya yatırım olarak, o topraklara hizmet olarak gitmesini sağladığını görebiliyoruz. Dolayısıyla kuru kuruya eline kılıç alıp ortalığa atılmak fetih olmaz. Bu ancak bir macera olabilir. Boşu boşuna kan dökmek olabilir. Ama Osmanlı fetihleri aynı zamanda o topraklara bir hizmet, bir yatırım da götürüyorlardı. Dolayısıyla fetih kavramını ille kılıçla, kalkanla düşünmemek gerekiyor. Gerçek fetih, insanları fethetmek, insanların gönüllerini fethetmek ve o insanları gönüllerini abad etmek idi. Nitekim Fatih Sultan Mehmet, Fatih Külliyesi'nin vakfiyesinde bunu çok güzel söyler. Hüner bir şehir bünyad etmektir. Reaya kalbin abad etmektir der. Marifet bir şehir yapmak ve orada yaşayanların kalbini abad etmek, imar etmek, bayındır etmektir. Böyle yapmazsanız fetih bir macera olur. Osmanlıların maceraya tahammülleri yoktu. Onlar ne yaptıklarını, ne yapmak istediklerini gayet iyi biliyorlardı. Ve bu sayededir ki işte fetihleri bir macera olmadı. 400 yıl, 500 yıl, 600 yıl toprakları yönettiler. O topraklara bir düzen, bir huzur getirdiler. Bir Osmanlı barışı tesis ettiler. Evet aziz seyirciler, bugün tarih aynasında Osmanlı fetihlerine bir ufak pencere açmaya çalıştık. Tabii ki bu geniş bir konu ama belki başka bir programda bunu daha detaylı bir şekilde işleyebiliriz. Hepinize hayırlar diliyorum efendim.